Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yeşil kart nasıl iptal edilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Herhangi bir şekilde kanunun dışında sağlık güvencesi sağlanan yahut aylık geliri veya gelir payları kanun kapsamı dışına kalan başka il veya ilçede nakleden yeşil kart sahipleri yeşil karttan aldıkları makama geri vererek iptal etmek zorundadır. Eğer zaten SGK başladıysa yeşil kart iptal oluyor. Bunu söyleyelim sizlere. Kaymakamlığa ya da başvuruda bulunmuş olduğunuz Aile Sosyal Güvenlik Bakanlığı herhangi bir kurumuna geri götürüyorsunuz ve yeşil kartı iptal ettirmek istediğinizi belirtiyorsunuz. Sizlerden birkaç imza alabilirler. Bunu yapmak istediğinize dair bir de dilekçe verebilirsiniz ve bu sayede yeşil kartınızı iptal ettirmiş olacaksınız. Ekranda size söylediğimiz şekilde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.